Aa, ne oluyor orada be? Bu ne şamata? Kafamızı dinleyemeyecek miyiz?
Aa, çingeneler çadır kurmuş oraya. Çingene senin anandır maymun suratlı karı. Ha, bana ne dedin ulan? Sen ben kimi biliyor musun?
Anne.
Aşağı inersen paranı bırakın sen.
<coughs> Bak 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 bak. Bak bak, tava mı arıyor, enişteye MR mı çektiriyor belli değil. Bak herif tüm anatomisini inceledi. Bak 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 bak. Zaten ilk kocan öldü. Bu bacakların yüzünden herifi öldürdün. Bak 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 enişteye bak. Tam ideal enişte. Senin boynun altında kalan. Bak az daha ne tavaymış bir çıkamadı. Enişte kusura bakma.
Gelsene biraz. Bir diyeceğim var.
Ben tahmin ediyorum o diyeceklerini. Koş koş, geç kaldın koş.
Sus dedim. Defol! Anne!
O anan o bacaklarını örtmediği sürece siz çok sokaklarda kalırsınız. Anan tavayı ararken eniştesi tavanın sapını göster. <laughs> Sen o götünü başını açarsan daha o sana neler haram. Zırıltı. O uşağı da peşine perperişan ettin. Ah gidi Ceylan, ah gidi Ceylan. Ceylan'ın içi yanmasın da kimin içi yansın. Götünün üstüne otur da şu Ceylan bir sıcak çorba içsin. Köpek uşağı oradan oraya gezdirdi.
Gündeliğe gidersen bulunur.
Aa, tam senlik. Aç o bacakların yerleri sile sile. Kör tavuk. Ceylan bakıyor ki anam bacakları ne zaman açacaklar da bizi buradan kovacaklar.
Burası artık sizin eviniz sayılır Hacer.
Tabi tabi Hacer. Koş mutfağa, koş mutfağa, tava tencere ara.
Her şey halloldu.
Ah gidi Ceylan kız, akşam akşam içimi nasıl parçaladın. Koronaydım. Sus orospu, hep senin yüzünden oldu. Götünün üstüne otur da şu Ceylan bir sıcak çorba içsin. Köpek uşağı oradan oraya gezdirdi.
Gündeliğe gidersen bulunur.
Aa, tam senlik. Aç o bacakların yerleri sile sile. Kör tavuk.
Şırfa bezi silkeliydim. Böyle kafamı kaldırdım, çıngı çıkıyordu. Hemen oraya attım, geldim, herkesin ziline bastım. Kim o diye. Dedim cehennemi dibi, yani çatı dedim. Şırfa bezi silkeliydim. Böyle kafamı kaldırdım, çıngı çıkıyordu. Hemen oraya attım, geldim, herkesin ziline bastım. Kim o diye. Dedim cehennemi dibi dedim, çatı yan.